Kıymetli arkadaşlarım, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün size yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Çok kolay, çok pratik, hemen yapabileceğiniz elmayla e, kurabiye yapacağım. Şekli çok değişik bir şekil. Bu tarife geçmezden önce arkadaşlar kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Siz benim için çok kıymetlisiniz. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Hadi şimdi tarife geçelim. Şimdi tarifimde üç su bardağı un, yarım su bardağına yakın pudra şekeri, bir tane vanilin, bir paket kabartma tozu. Bunu bir güzel karıştırıyorum. Şimdi bu karışıma elli gram tereyağımı ilave ediyorum. Bunu da şöyle bir güzel karıştırıyorum. Bir tane yumurta, bir çay bardağı da sütümü ilave ediyorum. Şimdi bunu yoğuruyorum. Hamurumuzu masanın üzerine aldım. Pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu kare şeklinde açacağım. Çok değişik bir kurabiye şekli. Çay saatlerinde misafiriniz geldiğinde sunacağınız güzel bir tarif. Arkadaşlar şimdi bu hamurdan şöyle şeritler yapıp kareler elde edeceğim. Şöyle tekrar kesiyorum. Tekrar şöyle bu şekilde kareler elde edeceğim. Kareyi elde ettikten sonra şöyle içlerine çizikler çekeceğim. Bu şekilde. Hepsinin şeyini bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar hepsini çiziklerini attım. Şimdi elmalarımızı da bu şekilde soydum, dilimledim, kestim ve tarçınlı, şekerli karışımımıza batırıyorum. Sonra bunu alıp Şöyle tam orta noktasına yerleştirip şu kestiğim uçlardan birleştiriyorum. Hepsinin de uçlarını alıyorum. Orta noktada birleştiriyorum. Şu şekil hepsinin de uçlarından orta noktada birleştiriyorum. Şimdi hepsini bu şekilde yapacağım. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bu uç noktalarının elmamızın orta noktasında hepsini şöyle birleştiriyorum. Uçlarından tutup orta noktaya da birleştiriyorum. Şekli şahane, tadı şahane, lezzetli bir tarif. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Orta noktada birleştiriyorum. Arkadaşlar, yağlı kağıdın üzerine tepsime e, elmalı kurabiyemi düzdüm. Şimdi yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Şimdi arkadaşlar orta noktasına bir tane ceviz yerleştiriyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına altı, altlı üstü pişirmeye gönderiyorum. Şahane, tadı lezzetli elmalı kurabiyelerimiz pişti. Misafirlerinize sunabileceğiniz, gönül rahatlığıyla sunabileceğiniz bir tarif. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere, hoşça kalın.